Merhabalar sevgili YouTube arkadaşlarım. Ne haber, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız Allah'a şükürler olsun, idare edip gidiyoruz. Evet, bugün bir Lidl'e gitmek istiyorum. Reklamlarda görmüştüm, bombalar gelmiş böyle bir yığın. Hep beraber görelim bakalım nasıl bir bombalarmış böyle. Yılbaşı bombaları. Tabii yılın da son günleri, 2023'ü geride bıraktık. 2024'e gireceğiz. Allah izin verirse hayırlısıyla inşallah 2024'te her şey daha güzel olur. Savaşlar biter. Ne diyeyim, hastalıklar olmaz. İnşallah güzel bir yıl bizi bekliyordur. Allah'ımdan ümit ediyorum. İnşallah öyle bir güzel bir sene geçiririz 2024'ü. Evet. Savaşsız, hastalıklar olmadan iyi bir yıl geçiririz inşallah. Evet. Hava da çok güzel bugün. Yumuşak. Vallahi 9-10 derece var galiba. Öyle bir aşırı bir yakıcı bir soğuk yok. Güzel, güzel bir havadayız. Ondan sonracıma görüyorsunuz zaten kar mar da yok. Yağmur hafiften çiseliyor ama güzel. Evet, bakalım bakalım bir Lidl'e gidelim bakalım neler varmış. Ben en çok şu reklamdaki o bombaları çok merak ediyorum. Bakalım nasıllarmış, fiyatlarına bakalım, hep beraber görelim. Tamam, otobüs bekliyoruz şimdi. Otobüsümüz gelsin. Yavaş yavaş binelim, gidelim. Evet, otobüsümüz geldi. Evet, <clears throat> arkadaşlar otobüse bindik. Şimdi otobüste gidiyoruz. Evet, az önce de dediğim gibi senenin son günleri. Şurada bir iki günümüz kaldı. Yeni seneye gireceğiz Allah izin verirse, Allah nasip ederse. Bu arada da yılbaşında benim kardeşim gelecek Türkiye'den. Yılbaşını burada beraber gireceğiz Allah izin verirse. Evet, birkaç gün sonra gelecek. Şimdi onun için de bir iki bir şeyler bakacağım.
Benim için de güzel olacak yani gelmesi. Zaten gelince onlar çok mutlu oluyorum. Çok huzurlu oluyorum. Evet, Lidl'imize geldik, görüyorsunuz. Arkadaşlar, burası Lidl'in önü. İnanın bakın 4 araba yeri var. Alışveriş arabası yeri. Aha şurada 2-3 araba kalmış. Yani siz tahmin edin içerisi ne kadar kalabalık. Şimdi içeriye girip bir görelim bakalım kalabalığı. Hep beraber. Evet, bunlar var. Görüyor musunuz? Bomba olarak. Şöyle bombalar var bakın. Şu bomba 54,99. Çok kalabalık arkadaşlar, yemin ederim iğne atsan yere düşmez. Görüyor musunuz? Bombalar da böyle. Şöyle bir şeyler. Şöyle çeşit çeşit var işte. Şöyle. Bir de şuna bak. 100 euro şu. 139 70 tane 139 patlamalık yeri var. Bakalım arkada ne var, ona da bakalım. Görüyor musunuz? Bunlar da böyle füze gibi patlayanlar. Ama bayağı bir regaller boşalmış. Bayağı çokmuş. Bayağı bir almışlar. Boşalmış. Gördünüz ya zaten alışveriş arabaları kalmamış. Full dolu. Bunlar hep bomba. Şöyle renkli renkli, şöyle ışıldaklı bombalar. Çocuklar için bunlar. Şunlar ama çok güzel oluyor. Füze gibi uçuyorlar. Görüyor musunuz? 20 taneymiş içinde. Şöyle.
Onlar da 14 euro. Şu aşağıdaki gördükleriniz de 14 euro. Bunlar da böyle hazır salata ve yemekler, hazır yemekler böyle kutularda. Bunlar da pasta yani makarna hazır. Görüyor musunuz? 2,99 diyor. Bu da 3,29 diyor. İyi, fena değil. Görüyor musunuz? Bakın şurada 1,39 yazıyor. Bu yağları zamanında, korona zamanı 5 euroya, inanmazsınız 5 euroya alıyorduk 1 litrelik yağı. Şimdi 1,59'dan 1,39'a düşmüş. Görüyorsunuz değil mi? 1 litrelik yağlar. Az aramadık. Bakın bunlar da nohut. Hazır haşlanmış. Etini kıymasını kavur, soğanını kavur. Az da bir salça. Evet, çok severim ben nohutu. Şundan bir tane alalım ya. Ben de bu arada ufak tefek alışveriş yapıyorum. Ben de ufak tefek bir alışveriş yapıyorum. Malum misafirim gelecek. Yemek yapmam lazım. <laughs> Yine hamburger şeyleri, köfteleri 3,69'a düşmüş. 4,69'dan 1 euro düşürmüşler. Bakın. Türk biberlerinden gelmiş. Biliyor musun? Oo, bayağı da güzelmiş. Alalım bundan ya. Kaçmaz. Bakar mısınız? Bu mevsimde karpuz var. 1 kilo. Kilosu 1,79 karpuz. Bakın <clears throat> 2,49, 2,59'dan 99 sente düşmüşler. Görüyor musunuz? Burada bayağı bir zimt tarçınlı. 99 sente düşmüşler. Aslında onlardan da alınır. Bakın şu kekler. Şunlar 69'a düşmüş. Marzipanlar 49 sente düşmüş. O güzelmiş bak. 49 sent. <clears throat> Lebkuchen. Kalpli. 2,99'dan 99 sente düşmüş. Bak bunlar da bir torbada. Oo, çok güzel. Ben bunlardan birkaç seçeyim alayım. Şöyle 1,19'dan 49 sente düşmüş şunlar. Şu top top çikolatalar. Bayağı bir ucuzlama var.
Şunlar 99'dan 49'a düşmüş. Bakın. Ya. O bayağı güzel. 69 sente düşmüş 1.99'dan. Neymiş bu? Ha. Şunlar. Tabii Weihnachten geçti ya, bunlar artık ucuzladı. Hı. Görüyorsunuz bayağı bir indirime girmiş bisküviler, şunlar bunlar. Görüyor musunuz şu bisküvitleri? 5 paket iç içe XXL bisküvitler. 2.49'a düşmüş. Evet, alışverişten çıktık. Bitti, bir şeyler aldık. Ondan sonra şimdi yavaş yavaş eve gidebiliyoruz. Yine evimize geldik. Çok şükür. Ufak tefek bir alışveriş yaptım yine. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar, bugün de videomu burada sonlandırayım. Evden sonlandırayım. Yine ben bir çay yapayım. Ondan sonra afiyetten bir içeyim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere.